Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerleyiz. İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün göz hastanesine gittik geldik. Bir önceki videomuzda zaten sonlandırırken söylemiştik. Kardelen sabahleyin gözümde bir şeye batıyor anne dedi. Acaba kiprik mi gitti gitti. Temsilen öyle bir şey gitti bence. Hoşlayın derken ben de bakıveren derken son anda gözünün içinde, göz bebeğin kenarında küçücük bir şey var. Yani ne diyeyim size, bir mikrop gibi.
Yağmış zaten anne.
He, yağ gibi küçük bir şey. Doktoru muayene oldu. Çok şükür öyle korkulacak bir şey yokmuş. Dedi belki alerji de varmış zaten, göz altlarının şişmesi. İçinde dedi sen göremezsin dedi. Kanlanmış dedi değil mi Kardelen?
Hı hı.
Göz altlarının olduğu noktasında. İşte ne diyordu? Bu kremlerin dedi faydası olur dedi. Eğer dedi şey olacak olursa dedi korkunacak bir şey yok dedi. Alabiliriz de dedi.
Yani ameliyatla alınması gerekiyormuş ama alınmazsa takip edilmesi gerekiyor dedi işte. Artık inşallah bir umut kremlerle ne kremi anne ya?
Damla.
Damlayla geçerse bizim için iyi olacak. Daha doğrusu benim için.
Ya içinde şöyle ferahlı bir şey var. Yani kötü bir şey olmadığı için.
Aynen.
Ha, belki o damlalarla geçecek. Belki bilmiyoruz.
İnşallah.
İşte oradan da geldik. Azıcık Kardelen uzandı. Gelirken de tavukçuya uğradık. Zaten Sarayaltı'nda işimiz vardı. Hem köpeklerimiz de alam gelem diye. O da yokmuş. Bugün akşamüstü olur belki haberdar ederiz dediler. Ona göre arayacaklar Kardelen sana annem.
Öyle mi? Tamam.
He, Fatma ablan dedi. Mesaj atıyorum ben Kardelen dedi ya.
Hı hı.
E şimdi belki yola gider, belki gitmez. Ben de mallara inerim. Kardelen bunu halleder. Davulu fırına sürüvereceğiz. Kardelen de abisini aradı. Hani fazla iş yerinde yemek yeme. Çünkü atıştırıp geliyor yiyor. Yemeği de eti de gördüm. Beni niye aramadınız diyor. Onu da sipariş olarak fırına bolca patates tavuğun yanına bir de soğan istemiş. Ben de pazardan geçen de küçük küçük uğraşmayın diye şöyle büyük soğan aldıydım. Artık bunu dörde bölüyorum.
Yani öyle, öyle de güzel olur.
Cacak gibi olmaz. O istediği kadar. Ben de her şeyi seviyorum Kardelen'de. Bu tavuğun yanına da bu patates benim diyesim gelmiyor. Neden ki?
Tamam sen yeme.
Soğanı
Tavuğundan ye.
sarımsağını şeysini seviyorum da ama patatesi pek tutmuyorum. Normalde gene de yiyorum da.
Şimdi annem sos hazırlıyor.
Hı hı.
Birazcık yoğurt, ondan sonra salça, sıvı yağ, karabiber, pul biber, tuz. Bunları koyuyoruz biz.
Tuzu katmayacağım annem.
Salça tuzlu olduğu için.
Salça kattım ya, bir de bu karışımın içinde de vardır herhalde. Tuz oranı onun için. Hepsini ağırlık bundan yapmıyoruz. Ağır olmasın diye.
İyi ki davulun şimdi yeniledik yani. Bazen bir sorun da oluyor. Davulu pek yerinden kıynaştırmaz da. Bir şey yaparken kurabiye gibi bazen yanıverecek oldu mu alt üst ediyoruz. O zaman yerinden kıynaştı mı farklı oluyor. Şöyle zili şuraya getir annemle. Bunları da yıkadıydım şöyle süssün diye ilisleri koydum. Aslında dolapta tavuk var da onu geceden akıl edip de çıkarsaydık yemekli salçalı canım istiyor benim de bu sıralar kardelen.
Ne gibi?
Domatesli aman salçalı soğanlı pişiriyoruz ya sulu.
Eti mi tavuğu mu?
Yani tavuk tavuk kemik gibi yani sıyırmak amacıyla sabahleyin öyle düşündüydük.
Ha, anladım.
Ama mangallık dolapta öyle etimiz yok. Çocuklar da böyle seviyor, ben de seviyorum.
Biz normalde bugün planda evde olacaktık. İşte annem gözdeki yağı fark edince bir de randevusuz gittiğimiz için hastaneye biraz orada bekledik, oyalandık. Ondan dolayı dedim ki anneme en iyisi tavukçudan bir şeyler alalım, eve gidince yaparız diye düşündük. Açıkçası annem de evde yani buzlukta tavuk varken dışarıdan almayı fazla sevmiyor.
Var ki annem. Ama mangallığı alıyoruz, yalan değil şimdi.
Aynen. Annem çatı katına hazırladığını sürmeye gitmişti davula. Ben de hemen bulaşıkları yıkayacaktım çünkü kettle'da sıcak su vardı.
Suyunun hepsini aldın mı?
Merak etme, birazını aldım. O da şimdi kalan suyla pirinci haşlayacak.
Haşladım, daha lezzetli oluyor ya. Şöyle normalde kardelen yaparak pilavları da 2 su bardağı ediyorduk. Bu kırık pirinç değil, değil mi? Değil. Hayır. Şimdi bunu 2,5 su bardağı yapalım. Gelen giden olur. Fazlası kalsın. Hiçbir zaman zebil olmuyor. Şöyle 2,5 su bardağı. Birazdan çıkan da hiç alt üstü kızıyor mu diye bakamadım, biliyor musun? Bir şey taktım geldim.
Olur.
Dün kahve içtim ben. Vallahi da içemedim. Yok, 2 gündür 3 gündür kaynım gelmiyor. Birazdan kendime kahve yapıp kahve içeceğim. Sizler de isterseniz yapıverem ama işte size gelmeyecek yaptığım kahve.
Alıştım ya, seviyorum artık böyle günlük ortada. Ama sade Türk kahvesini içemiyorum. Biraz içinde karışım olacak meyveli kahve. Kaynım da bu sıralar kardeleni tembih ediyor. Kardelen diyor benimkini az katıyor ondan diyor.
Evet.
Bayağı suyumdan almışsın sen.
Ne yapayım anne? Yağlı. Havada güneşli değil, sıcak da değildir güneş enerjisindeki su. Sadece eli üşütmeyecek bir ılıklığı oluyor.
Hava sıcak oldu mu şuradan kettle'ı şey alayım bir kahve makinesine. Hava sıcak oldu mu su iyi oluyor, kaynak oluyor. Allah bunda Allah razı olsun. Bir İzmirli takipçilerimiz, hatta bizim komşular oluyor Fadime ablanın yeğeni olmuş oluyor değil mi? Eşinin yeğeni.
Hı hı.
Onlar getirivermişler. Ama 2 sene oldu herhalde.
Oldu.
Ama normal şu büyük makineler var ya böyle düğmeli diyemedim. İki tane yan yana. Onlardan bu daha iyi.
Bence de.
Burcu şeyde.
Ben de kullanışlı buluyorum.
Hep sen kahveler seni diyorsun ya. Sana var ya.
Yani ne var ya?
Böyle elim ayağım dolaşıyor gibi oldu. Sana biri geldi de bir kahve yapıyormuş gibi oldum. Bak emme. Nerede o? Hı. Seç beğen. Tabağına gerek yok. Şurası ıslak değil mi?
Evet, hafif, hafif ıslaktı.
Biraz da Türk kahvesinden. Niye güldün be? Anam kahve diyor mi?
Tek kişi kahve için biraz çok oldu kahvesi.
Olsun. Şu kadar da şekerle. Ben yaptım mı kardelen derim. Hani bazen kalmasın diye bir bakarım kardelendekinde. Hemen hemen bir fincan kalmış oluyor.
Çünkü ben bazen ölçmeden göz kararı suyunu ekliyorum ondan.
İşte bu metala değirmeyeceğim şimdi, bunun çok tehlikeliymiş de. İşte bazen bizlerde eşek Katarina adam oluyor. Ne oluyorsa.
Yine bildiğimizi yapıyoruz.
Şurada da bir tane lokumum var. Demin kardelen yiyordu. Bana da koyuverdim. Abi bunu çözemedi neyle olduğunu. Biri fişneli, biri böğürtlenli mi?
Evet, o böğürtlenle.
Benim
İstersen vişnelinden de çıkartayım.
yukarı çıktığımda da mandalin patates alırken mandalin aldım geldim. Şimdi bak ben kahvemi içtim mi benim tempo başlayacak arkadaşlar.
Koyamadım kardelen. Şimdi olmayacak. Ondan.
Eğer fincanlar küçükse 8-9 tane rahat kahve yapabiliyorum makinede. Hı hı.
Bunda 7 tane falan şey olmuyor mu? 8 tane.
7 tane falan rahat oluyor.
Şunlar büyük ama bak biraz.
Aynen onlarla çıkmaz.
Şunları biz Aquapark'tan aldık.
7 tane çıkmaz da diğerleriyle çıkıyor.
Bayağı büyük. Şunları da takipçi ablamız getiriverdiydi. Güzel bir şey ya. Bak herkese almış oluyoruz. Kardeşim seni sormadım ya sen.
Doktor artık kafein kullanma, kahve falan içme dedi.
Evet. Hı.
Ben de zaten fazla tüketmiyorum demiştim.
Bak bak. Hmm. Tüh.
<laughs> Kıyamam ben sana.
Allah döküldü kız. Sen o kadar aşağı.
O kadar çok doldurdun anne, bir de elinde tutuyorsun.
Sen aşağı getiriyorsun, hiçbir şey olmuyor. Maşallah ya. Emmisi de şaşırıyor bazen, fincanı getiriyor bir damla almıyor, merdivende bana veriyor. Bak ben her yakasını döktüm. Bak bak. Döküldü kız. Kaç anam kaç. Bir de bakıyorum ya ben buna, dur.
<laughs> Bakma artık, o gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadın birazdan bakıyor ga.
Şimdi kapatıp gideyim.
Sabahleyin ben bir de damda düştüm.
Ya hiç söylemedin.
Aklıma gelmedi. Mecbur şalvarımı giydim içime hazır. O şortman giyiyorum ya telefon katmak için. O falan battı.
Nasıl oldu?
İneğin göğsünü boşaltıyordum. Sondan ikinci numaranın. Öbürkü de fikirsiz de geldi dibine kadar sokuldu. O da yanaşamadı. Tabii ki ben de sağıyorum çöndüm yerde. Elimle sağdığım için boşluğum oldu. Kakamadım. Ottum kaldım yere. Sonra babaannen geldi işte. Yumurtaya gelmiş. 2-3 tane ben de yüze tamamlayayım diye. Arkana ne oldu dedi. Düştüm dedim, oturdum kaldım dedim. <laughs> Hatta sana sordum ya. Bir ara dedim sen anlamamışsındır.
Ne dedin?
Arkamda bir leke falan var mı benim dedim. Damdan çıkınca.
Evet dedin de ben ne demek istediğini düşünememiştim.
Ha.
Biz Uşak'tan geldiğimiz zaman Kirli sokağa çıkmak istedi. Avlu kapısının başında bekliyordu bizi. Biz de onu dışarıya gönderdik. Madem dedim anneme gitsin gezsin. Bu arada annem dışarı çıkarmak istemedi. Ben ikna ettim. Etmez olaydım. Maalesef 5-6 tane köpek var. Annem de koşarak gitti kirliyi getirmek için de. Zaten kaçmışlar. Bayağı da çoklar ya. Şu önden giden adını nasıl yaşatmış. Diğer köpekler <laughs> temiz, bizimkinin bacakları full kir. Çamura girmiş deli.
Odamın camından belli bir mesafe görünüyor. Bizimkileri görebilmek için balkona çıktım, terasa. Maalesef daha da uzaklaşıyorlar. Annem gördükçe de o deli güç alıyordur. Çünkü her zaman böyle yapıyorlar. Biz yanlarındayken köpeklere karşı korkmuyorlar. Bir şey olmaz, geçsin dolaşsın dedik. Yani giderek bakın. Maşallah bu köpekler hep iri. Bizimkisi onların yanında küçücük kalıyor. Nereden buldun o değneği sen?
Bu bizim darı tarlasına gittiler. Elimdeki çürük değneği alabildim. Bundan ne alt yiyebileceğim ben? Dur bir.
İşte biz geldik. Bu kapının önünde bekliyordu. Biz de kıyamadık.
Bağırışma dur bir.
Gitsin dedik. Demez olaydık.
Boğuşma sesi gelmedi değil mi?
Sana öyle geliyor. Yok ya.
Darı tarlasına girdiler. Baksana oradan dayvazdan oradan da beyaz iki tane kocaman köpek geldi. Bal kıyafetlem giyin de dolaşayım gelen bir. Şunu da katayım yerine. Dur.
Geliyor anne köpek sesi de. Öyle boğuşma gibi değil. Ben de Nazan ablagile gidip geleceğim.
Ben bal kıyafetlem giyin de bakayım bir ya.
Evet, babam kirliyi bağlamış getiriyor sonunda. Ay sevindim. Bayağı da kirlenmiş.
Otur içiyoruz. Halilci de kaldı orada elinde onu.
Kaldı mı ha Karabaş?
Burada ya daha.
Allah kaldı. Ana.
Daha çöpün arkasında.
İyi gelmiş baba senle.
Gelmişiz ama. Vallahi götürdü beni buraya bu.
Haydi babanı götürdü o.
Buradan götürdü beni.
Babanı.
Tam bunun yanına götürdü.
Semih size yalan gelir.
Heh.
Ağlı kapısında bekliyor. Aydın abinin atıyor girmiyor. O kapıyı kapattı yürüdü önünden koştu.
Vallahi ta oraya kadar götürdü. Tarısını ta arkaya götürdü.
Annem de dedik herhalde kirliye bir şey mi oldu bu köpek eve geldi ki dedi.
Onu almaya geliyor dedim.
Korktu ama çok şükür iyi.
Bir bulamadı ilk önce. Başka telin içine girdi. Baktım ben az ileri hemen geldi arkamdan.
Şuna bak kirli dedim bedava çamurda pisliğin içinde.
Ya. Taşını attım.
Bakayım buraya gel bakayım. Ağzımda falan bir şey mi yaptılar? He? Hafif bir şeyler değil mi? Başka yok öyle. Ayaklarında yalamışsın. Yok öyle darbe yememiş zaten.
Sırtında yok Allah'tan anne.
Yok yok şuna bak pisliğine bak diyor. Bir daha salmak yok sana gari. Tamam mı?
Karabaş sen de eve git. Babaannemi arayayım da kapıyı açsın eve girsin.
Yeter yeter.
He?
Yeter yeter oğlum yeter.
Çevremizden birçok kişi diyor ki mesela Toraman'ı artık salın, bir şey olmaz, işte iyi oldu diyor. Biz de evet iyi olduğunu biliyoruz ama işte tek sıkıntı böyle köpeklere takıldığı zaman bunun iflahı gelir eve. Değil mi lan? Kediler devamlı bu kapının önünde beklemeye alışkın ama içeri girmedikleri için sadece öyle bakıyor. Girmeye cesareti yok. Video çekiyordum. Psst. Sen ortalığı karıştırıyorsun. Pilavı karıştıracaktım ki bakın kimleri gördüm. Annem Toraman'ı gezmeye çıkarmış. <laughs> Bakmıyor. Annem de ısrarla Toraman bak dedi ona. Evet, bunu da artık altını kapatabilirim. Salata yapacağım şimdi. Bir de bahçemizdeki yeşilliklerden yıkamıştım. Onlar da süzüyor bakalım.
Şimdi yukarı çıktım. Bir aşağıdaydım. Bu otlara da yol verdiydim. Cidden moralim çok şeydi. Kirli gelmeyecek. Bir de Karabaş eve gelince daha çok korktum. Acaba dedim bir şey oldu da gelin görün dersinler. Eşimi aldı gitti. Kendisi çünkü gitti gitti. Köpekler varıverdikçe kaçtı. En iyisini yapmış. Bizimkiler bazen artistlik yapıyor. Allah'tan fazla hırpalamamışlar yani çok şükür. İnsan da korkuyor geri gelmeyecek diye. Salıverdi kardelen basın etsin. Dedi bugün bağlı yarın bağla. Olacak oldu mu yarın bir gün yine olur dedi.
Yani.
İşte bizimkiler dövüş köpeği olmadığı için artistleri yarıda kalıyor. Bu limonlar suluymuş kız. İçinden bolca suyu önceden derdim ben. Su mu katıyorlar acaba şırıngayla diye. Tuzu koydun mu?
Koymuştum.
Şöyle ıslaklığı varsa siliverem. Pilavları katan mı o zaman şimdi?
Getireyim mi tepsiyi yukarıdan?
Azıcık pilavları katasa ya da duruversin.
Tamam olur, fark etmez bana.
Şunu şöyle yanıma koyayım da.
Orada da koyabilirsin pilava.
Al şu. Geç o zaman.
Yo, sen öbür tarafa geç.
Ha tamam. Ana sen geç ye sen ye.
Yok, buradan da net alırım ben.
Başka ilave etmedin değil mi sen? Pirinci.
Hayır.
Ha, doğru.
Normalde genellikle bu tencereye 2 su bardaklık pirinç yapıyorduk ya. Bunda birazcık fazla olduğu için.
Gözüme çok gibi geldi de. Şunu <laughs> aynı değiştirdim de işte geniş yaptım. Kendim ayarlayayım diye yaptım. <laughs> Zaten 3 kişiyiz şimdi. Ya kırmızılar nedense tamam o kırmızı değil de çok seviyorum ya. Elbiseleri nereye koydun sen?
Hemen çekmece yerine koydum.
Kumaş bulursam dikeceğim ben yine. Alacağım böyle kumaş.
Patateslerin üzeri de kızardığı için bir tuhaf görünmüş.
Kardelen yazık 10 kere tembih ettim. Kardelen iyicelem kızarsın. Kardelen iyicelem kızarsın diye de gerçekten de öyle olmuş. Abin soğanlar kayıp mı olmuş kardelen kız? Diyecek yine soğan için az katmışsınız.
Hayır, mor soğan ya.
Baban pek soğan yemez. He.
Bu yüzden hani azmış gibi görünüyor renginden kaynaklı. Oysa ki soğan da çok.
Şöyle. Patates soğan istiyor mu annem?
Hı hı, ikisinden de olsun.
Şimdi arkadaşlarım yemeği yedik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Allah rızkımızı eksik etmesin. Tabii ki de kimsenin eksik etmesin. Oğlum işten geldi. Onun sofrasını da topladım ben. Bu arada geçenlerde bahsettik ya Trendyol'dan bir iki bir şeyler aldık diye.
Benim yatak odası komodin koyacak yer yok. Yani dar olduğu için hafif de şu kadar boşluk var.
Yani başuca konulacak yer yok.
He. Aynen, gardırobuna yatağın dibinde. İnternette Trendyol'da gezeyim derken bir gün böyle karşıma çıktı bundan. Zaten ön arkası yok, şu şekilde olması lazım. Dedim Kardelen ekran görüntüsü aldım. Kardelen dedim bu nasıl denk gelir? Sen bilirsin ölçüsünü falan. Çok şükür bugün de Uşak Hastanede gittiğimizde gelirken oğlumun dükkanına uğradık. Bu da kargoyla biz varmadan geldiydi. Kardelen yemeği yedikten sonra biraz bugün onun stresi, hastaneye gittim gözüm ağrıdı diye. Bir de yorulmuş, o yattı. Ondan sonra ben bunu kendim şu şekilde yaptım zaten. İçini tornavidasına katıyorlar. Vidasını katmışlar, kağıt da belli. Sonra ayak kısmını anlamadım. Oğlumu da taktırdım. Kardelen de gece uykusunu aldı biraz. Daha doğrusu akşam uykusunu diye. Bu sıralar aklımdaydı. Geçen sene hatta videoda göstermiştik. Ben normalde işlerim yemek sağına isem de ağırlık olarak solan ben. Onun için ben örgüyü falan solun örüyorum. Kardelen'in ördüğüyle benim ördüğüm çok farklı oluyor. Onunki serbest, benimki sık oluyor. Yelek örecekti. Ceket miydi, yelek miydi? Ceketti.
Ceketli kollu olacaktı.
Ha, garibim başladı bir hevesle. Sonra iyi kötü biliyorsunuz siz, bizim de işler var. İşlerden hariç zaten video ayarladığı için.
Bu arada bu örneği ben kuzenimde görmüştüm. O örüyordu. Ondan görerekten başladım, heveslendim. O bitirdi, giyiyor bile. Belki de eskitti yani, öyle söyleyeyim. Ama ben bir türlü yapmamıştım. Öyle kaldı gitti bir kenarda.
Ben de diyorum ki Kardelen'e battaniye yapsam diyorum, yatak örtüsü diyorum sana diyorum, kullan diyorum. O da örcesek ördek divanın altından çıkardık. Belki motifler yaparsak belki cekette zor, bilemiyorum. Çünkü ya ben kendim birinden bulup tarifi almadan kendim çıkarmam lazım. Örgeten kişiden ben zor anlıyorum. Çünkü onun yönü benim tersime geliyor. Benim tersim onun yönüne geldiği için. Bakınız arkadaşlar, bunu Kardelen örmüş. Onun yönü o böyle ördüğü için böyle gelecek.
Bu arada ben buna yaza doğru başlamıştım.
Ben böyle geleceğim.
Sonra yaz gelince örmemiştim. Kışın da başlamayınca kaldı yani. Yoksa bitirirdim. Devam ettiriyordum. Bir hevesim vardı içimde. Ama yaz gelince bırakmıştım.
Şimdi ben var bunu tersinden çıkarım, böyle tersinden bakarım kaç tane şey, dörtte mi çıkıyorduk ya, gireceğim telefondan bakacağım yaptığı şeysine. Benimkiler vardı o zaman, ne oldu onunla?
Anne sen yapmadın ki, seninkiler yok.
Ay 2-3 tane yaptım da siz şey etmediniz ya. Seninki küçük oluyor diye. Yapıverecektim ben de.
İçinden çıkmadıysa atılmıştır ya.
Şu çok hoşuma gidiyor bak.
Aynen o güzel. Şu da güzel. Bu arada bunların renklerini hani şey kafamıza göre, yani kafama göre şey yapıyordum. Beğenerek tasarlıyordum gibi bir şey söyleyebilirim.
Garibim bir de vallahi kardelenin makasına varası kadar aldım. Makas bu ne? Tığ aynı numara mı ki? 3. Bu da 3'tür herhalde olduğuna göre ikisi de. Şimdi ben bunu Bismillahirrahmanirrahim. Oradan başlayalım bakalım bir. Sen benim bir de var ya, telefonumu getiriver. Aynı zamanlardır görmediğim için bir hoş oldum. Arkadaşlar neredeyse 15 dakikada tabii ki YouTube'dan baktım kaçağı zincir çekiliyor diye.
Aa, bu güzel olmuş. <clears throat> Ay sesim de gitti.
Ama geceleri öremeyeceğim. Zaten geceleri yorum akıyorum. İpler koyu renk. Çünkü sürekli size yalan gelir. Geceleri yorumları baktıkça telefon böyle dibimde oluyor ya böyle. Gözüme mahvediyor. Bulanık görüyor gibi oluyorum. Örgüyü gündüz. O da zaman buldukça örerim ben ona.
Yani bir yılda bitirir diye düşünüyorum ya.
Rengini He?
Bir yılda bitirir diye düşünüyorum.
Bir ayda bitirirsem.
Zorlanacak bir şey değil anne. Hani aceleci bir durum yok ya. Sen niye kendini yorasın ki?
Ama çok güzel oldu.
Canın istedikçe örersin.
Şunlar Kardelen'in yaptıkları. Çünkü el farkı değişiyor. Kim olursa olsun. İlla sol sağ diye bir fark yok.
Boyut var mı? Çok mu belli?
Bunlar gayet duracak. Sökülmez de.
Ha, benimkinin üstüne koy da elinin sıklığını anlayacağız.
Aha bak.
Evet, fark varmış.
Sen 3'te mi çıkar dedin, 2'de mi çıkar dedin?
Hatırlamıyorum ki.
2'de çıkardım ben hepsini. Şimdi bir tane daha aynısını böyle yapayım. Sonra hep ikişer ikişer yapayım renkleri. Şunlar seninkiler kalsın bir kenarda annem. Şimdi sana fetva olmuş gibi yapmış gibi bir de kardeşleri grubumuz var biliyor musunuz bizim? Oradan onları atıver.
Perihan ablanız pes etmeden yavaştan yavaştan yapıyor.
Ama bu arada saat kaça geldi biliyorsunuz mu?
11.30.
Dediğim gibi buçuğa 3 dakika var. Bakın daha 3 tanesini bitirebildim. İyi, bunda can sağlığı yeterli.
Renk seçimleri güzel olmuş anne.
Şu mu?
Şunu fazla tutmadım açıkçası ama şunlar bayağı iyi.
Tamam ayarlı o zaman, renk ayarlı evi. Seninki nereden beğendiğin renk var mı şu ördüklerimden bakalım ben.
Yok ya, fark etmez. Göze çarpan mesela şu güzel, şu.
Şu nasıl?
Şu da iyi. O da güzel. Ağır renkler.
Tamam şundan şu neden başka?
Şu yeşilliği de ben beğeniyorum mesela.
Şunu mu?
Aynen.
Getir bakayım onu da bakayım bir. Tamam. Şimdi şundan yapalım.
Azıcık hevese gelmişken öğren. Ondan sonra bırakıverin.
Bence bu sonuncusu olsun anne, uğraşma.
Zaten var ya ezbere gidiyor.
Ezber ederken.
Ya şey net tığım battım yere şey demiyorum ya. Sen bugün gözüm aynı olurken ben de olaydım keşke.
Keşke.
Benim telefon yakından yorumları okurken beni mahvediyor. Başka şeyde çok şükür öyle şeyim yok da. Şey de güzel yakıştı canım, bir sehpa gibi.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Aynen. Yani nasıl desem, bizim evde sehpalarımız var ama hani kalabalık olsak <laughs> sehpa yetmese getirilip kullanılacak gibi.
Kardeşim odasına denediydi nasıl olacak diye. Acaba ben de mi alsam ki bir tane dedi.
Hı hı.
Yatak başlığı büyük. Kısa geldi. Peteğin önünde dedim, düşündüm gerek yok kardeşim. Kullanıcı sen bunu kullan. Ama iyi olacak ki telefon falan kitap okusam kitabı da falan şuraya koyacak. Yanımda örgülem getir koy koyuverim ben. Artık sizler de fazla sıkmak istemeyelim. Bir yandan da maden suyumu için. O da meyveli tabii ki sadesine zor içemiyorum da limonlu hiç içemiyorum. Ben küf tadı gibi bir şey ağzıma geliyor. Bu arada Kardelen gözlüğü de takılmış.
Ben seviyorum. Evet. Allah'tan göz numaram büyümemiş. Gözlüklerim değişmedi.
Doktor da Kardelen'i bildiği için hem yeri göre babaannesinden babasından birkaç akrabamız Fadimala'yı götürüyordun değil mi sen o aynı doktora?
Ona sevindim. Aynen. Aha.
Dedi he Bozkuşlu YouTuber falan derken senin dedi böyle dedi video birleştirirken diyor, video editlerken falan gözlük takınman gerekiyor diyor. Yok hocam dedim zaten geceleri takınıyor sadece bu dedi. Ama araba sürerken de takarsan dinlenir biraz dedi, değil mi? Onu aklında tut.
Her geceleri sürersen kullan dedi.
Geceleri dedi. Yani arabanın farı gözünü almasın diye.
Evet. İşte yanımda gözlüğü taşımıyorum ya ben. Ona bir alışkanlık edinmem lazım. Gittiğim yere götüreyim madem.
Değil mi öyle? Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.